Çok acıktım. Karnımdan sesler geldi. Karnımdan sesler geliyor arkadaşlar. Acaba ne var? Gidip bakayım. Niloya kızım.
Ay, Eliz uyurken ben de onun oyuncaklarıyla oynayayım birazcık. Ne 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 ne. Hepsinden sürmeliyim. Hepsinden sürmeliyim. Yaşasın. Hepsi bana kaldı çünkü Eliz uyuyor. Ay, karnımdan da ses geliyor ya. Uy, karnım çok acıkmış. Eliz'in dolabında bir şeyler vardı. Hemen gidip onlara bir bakayım, nasıl olsa Eliz uyuyor. Hadi bakalım, gideyim ben. Evet, dolabı buldum. İnşallah içinde bir şeyler vardır. Ama sessiz olmalıyım. Eliz duyarsa hemen kalkar. Hemen bakayım neler varmış. Vay canına. Tam da tahmin ettiğim gibi. Neler neler varmış, yaşasın. Hepsi benim olacak şimdi. Hemen bir bakayım neler varmış. Aa, Kinder Joy. Hem de kız için pembe. Çok güzelmiş. Başka neler varmış? Bir sürü kinderler varmış. Yaşasın. Aa, bir sürü renkli şekerler var. Hepsini yiyeceğim ben şimdi. Şu kapağı da kapatayım da. Hemen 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 belli olmasın. Ay. Ay, acaba ağzımda bir yerinde bir şey kaldı mı? Aynaya bakayım bakayım. <gasps> Ağzım çok kirlenmiş. Ağzım çok kirlenmiş. İnanamıyorum. Hemen ağzımı silmeliyim. Belli olmaması gerekiyor. Evet, şimdi bakayım bakayım. Tamam. Çok güzel oldum. Evet. Şimdi oynamaya devam edebilirim. Na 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 na. Şimdi Eliz uyanır. Ben oynuyormuş gibi yapayım da. Na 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 na.
Niloya! Ne yapıyorsun? Çok acıktım. Acaba dolapta ne var? Bakayım mı? Hadi Niloya. Bakın dolaba. Bakın dolaba.
Ne var? <gasps> Şekerlerim yok. Bunları kim yedi böyle? Niloya sen mi yedin?
Ay karnım çok ağrımaya başladı benim. Beni doktora götürür müsün?
Ay ben doktora şeker yenilir mi?
Ama canım çok çekmişti. Karnım da çok acıkmıştı. Ne yapayım?
Bu kadar çikolata yenir mi? Hemen doktora git.
Evet Eliz, benim karnım çok ağrıyor zaten. Benim doktora gitmem gerekiyor. Hemen gitmeliyim.
Ama ben
Merhaba doktor. Ben Niloya. Benim karnım çok ağrıyor. O yüzden size geldim.
Şimdi buraya otur bakalım. Hemen gerekmiyordu. Ellerini yıkamadın mı? Yok. Aa.
Yok, ellerimi yıkamadan yedim. Bir de çok yedim biliyor musun doktor?
Biliyorum zaten.
Beni muayene mi edeceksin şimdi? Peki. Çok korkuyorum ben.
Korkma.
Canım acır mı?
Canın acımaz.
Tamam doktor hanım.
Peki. Şimdi açsın. İyi görünüyorsun. Şimdi sana tedavi atalım.
Ne tedavisi uygulayacaksın doktor? Dişlerime mi bakıyorsun? Evet, ben dişlerimi fırçalıyorum. Ama çikolata yedikten sonra unuttum galiba. Çok yanlış değil mi bu doktor?
Ama küçük bir sorunlarımız var.
Ne?
Şimdi size bir hediyem var.
Ne hediyesi?
Çok hediyesi.
Gerçekten mi? Çok iyi bir doktorsunuz.
Evet, hem balon.
Ay çok iyi bir doktorsunuz gerçekten. Evet, çocuk doktorları böyle olmalı zaten. Değil mi? Benim korkumu yenmek için.
Şimdi ilaç veriyorum.
Ateşime de bakacak mısın doktor? Tamam. Aa, neler var? O iğne mi? Orada iğne mi var? Çok korkuyorum iğneden ben.
19, 10, 20.
Aa, çok ateşim mi var? Ateş düşürücü verin o zaman bana, değil mi? Ay çok korkuyorum iğneden, lütfen yapmayın. Aa, çok acıdı anne. Eliz de gelmedi benimle. Ben tek başıma çok korktum burada ama.
Canım çok acıdı. İğneden çok korkuyorum ama ben. Kulaklarıma da mı bakıyorsun?
Şimdi geçecek.
Ha, teşekkür ederim. Evet, geçti. Ay çok lezzetli. Ne yapıyorsunuz doktor hanım bana? İyileşecek miyim doktor?
Yaşayacaksınız.
Tamam, çok teşekkür ederim. İlaç yazacak mısınız bana? Tamam. Artık evime gidebilir miyim? Daha ne yapacaksınız?
Şimdi
Teşekkür ederim ilaç yazdığınız için. Peki şimdi ne yapacaksınız?
size balon vereceğim.
Tamam. Ay çok teşekkür ederim doktorcuğum. Bana balon verdi. Ne kadar iyi bir doktorsunuz. Arkadaşlar siz de doktordan korkmayın. Kesinlikle doktora gitmeliyiz. Ay yine getirdi. Bir sürü balonum oldu. Yaşasın.
Fazla çikolata yemeden dişlerinizi fırçalayın. Sonra ellerinizi yıkayın. Sonra da uyuyun. Bıcı bıcı yapın. Sonra çizgi film izleyin. Hadi görüşürüz. Yorumlara dikkatli bakın. Hadi.